Tamam o zaman başka yerden kurtulamazsın.
Merhaba. El sallayın. El sallayın.
Gözlerini kaçırarak.
Evet, şu anda <laughs> şu anda Üsküdar'dayız.
Mehmet günaydın yazmış. Kim yazmış?
Merve bizi getirdi.
Mehmet.
Bir e, kendisi emin olmadığı bir rota oluşturdu.
Mehmet. Ha Mehmet. Ha. Sen de günaydın de.
Şu anda Kuzguncuk'a doğru gidiyoruz. E, fotoğraf çekmek için.
Günaydın yakalatacak halin yok ya.
Fotoğraf çekileceğiz. Ondan sonra Galata, Çengelköy falan öyle bir şeyler diyor. Bakalım, gidiyoruz. Sokakta bir ayna bulduk. Sıra sıra fotoğraf çekiyorlar şu anda. Şunun önünde falan çekindim ama çok güzel olmadı. Şöyle Kuzguncuk'tayız.
Ben de mi çekeyim?
Beylerbeyi Sarayı'ndan sonra vapurumuza geldik. Üsküdar'a gelip Karaköy'de ineceğiz. Galata'ya gidiyoruz. Biraz orada yürüyeceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Burada. Bunlar da burada video falan. Merve ilk kez görmüş zaten. İstanbul'a ilk kez geliyor Merve. Çok güzel gözüküyor ya. Bu şekilde.
Herkese lazım soruyorum ya.
Telefonumu çok feci bir şekilde düşürdüm ama hala yaşıyor. Canım telefonum, çok seviyorum seni. Neyse.
Peki Galata'nın önüne böyle bir şey koymak kimin, hangi e, zeka küpünün fikriydi?
Gerçekten.
Her geldiğimde böyle yemin ederim. Geçen
Ya neden
Her
sene de geldim.
ya?
zaman böyle zaten.
Bak ön tarafında da vinç vardı. Aslında foto çekilme çok iyi.
Galata. Galata'ya geldik. Şöyle. Nerede Galata gözükmüyor. Neyse az önce birazdan çekerim. Manzaramız bu şekil. Ahmet e, Boğaz'ı iz- Boğaz neresi burası? Neyse bir yerleri izliyor işte. <laughs> İnşaatı falan izliyor da olabilir.
He. Yok ya kalabalık hala ya.
Bu şekilde yani. Telefonun düşmesin de.
Tamam hala. Sağ olasın, hadi görüşürüz.
Halasıyla gurur.
Üniversiteye direkt geçeceğim. Hala on bir.
Evet, müze denilen ama sadece fotoğraf çekme mekanı olan o yere geldik.
Ömer dedim sandım.
Herkes fotoğraf çekiyor.
O merdiven dediğince o mer, o mer.
Nazlı da fotoğraf çekiyor. O şekilde. Çok beğenmedik burayı. Çok güzel fotoğraflar çekemedik. O yüzden
Yani herkes çok güzel fotoğraflar çekiyor aslında ama sorun bizde olabilir mi?
Elif'in altı aboneli, dördü bizden, ikisi zorla sınıftan.
Tövbe haşa. Ahmet, Emre, Talha.
Tam yedi abone olsun.
Yedi kişi. Bir tane de Enes. Kaç oluyoruz?
biz kendimiz için çekiyoruz. Böyle bir şey mi var?
Sekiz abone. Enes benim manitam mı?
Kendimiz için.
Kaç tane Enes var geri?
Ya.
Enes her dahil
Bu da manita derdinde. Neyse. Çıkıyoruz buradan.
Hadi gidelim. Ben sıvışık değilim.
Sen de catwalk yap kanka.
Catwalk.
Ben yürüyemiyorum, bacaklarım vuruyor.
Gerekli şeylerin önündeyim. Ama hiç girmiyorum. Çünkü bunların ilgisini çekmiyor ve zaten pahalıdır. Zaten bir şey almayacağımdır. Ama böyle yani.
Çorap, çorap elli T L'ymiş.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ee, ne yaptık? Kafemize gittik.
Çakmağımı kaybettim.
Ee, çakman neyse o sonraki. Oturduk, tatlımızı yedik. Sohbet ettik. Kız neşesi. Sonra çıktık. Geldik, otobüsümüzü bekliyoruz. on beş dakika falan var. Bugün de böyle bitti. Sahile karşı oturup otobüs bekliyoruz.
Başka? Güzel bir gündü.
Çok güzel bir kruvasan yedik.
Çok güzel tadı gerçekten. Ben bayağı yedim.
Ya ben normal tatları sonuna kadar bitirem böyle bir şey olur ama onu
<laughs> Çünkü küçüktü bu arada.
değildi tam.
Küçüktü. Monsta'ki
Seninki küçüktü bu arada.
neyse.
Aa buldum.
Ya bu, her yerde aradı. Bir her yerimizi
Her bak bugün
Çantamın çünkü şöyle küçük
arattırdı.
beşinci oldu.
bir bölmesi var. Oraya girmiş yine. Aa, çok mutluyum.
Oraya girmiş ya şapşik.
Vallahi çok mutlu oldum.
Neyse öyle.
<laughs>
Evimize gidiyor.
Öğretimden devamsızlığım bitti.
Evet, Bursa'ya gelmiş bulunuyoruz. Ee, o gezdiğimiz günden sonraki günde aslında İstanbul'daydık ama bütün gün evde geçirdiğimiz için hiç vlog çekmedik. Akşama kadar oturduk oturduk, ondan sonra Merve'nin öve öve bitiremediği çiğ köfteciden çiğ köfte yemeye gittik. Kendimize çiğ köfte yedik güzelce.
İyice Kürt oldu yani.
Ondan sonra sabah kalktık, derse falan geldik işte.
Ben gelmedim.
Bursa'dayız yani.
Ben uyanamadım derse. Ve sesime bir şeyler oldu kızlar.
Bu şekilde. Vlogumuz bitti.
Daha yurda gideceğim, duşa.